Abi sizde tamir var mı?
Var kardeşim.
iPhone on iki Pro telefonum var da şarj alırken zorlanıyor.
Ver bakayım bir. Garantisi var mı cihazın?
Ya garantisi var da şimdi onunla uğraşamam.
Başka bir şarj aleti, başka bir kabloyla denedin mi?
Abi dediğinin hepsini yaptım olmuyor. Bir de sen dene istersen.
Bakalım deneyelim. He. Tam girmiyor hakikaten ya. Ya genelde şuraya pislik birikiyor. Toz moz birikiyor cepteyken. Biz bunu bir cımbızla şöyle temizliyoruz, temizliyoruz bayağı bir. O bayağı pislik birikti. Buna yaklaşık bu temizlemeye telefoncuların bazıları diyor ki soket değişecek. İşte telefonun modeli ne? on iki Pro. Abi soket değişecek, yedi yüz elli lira değiştiririm diyor.
Nasıl yani? Sen şimdi bunu yedi yüz elli liraya mı yapacaksın?
Ya yok, sen beni yanlış anladın. yedi yüz elli lira değil. Hani bazı telefoncular böyle temizliyor burayı. Temizliyor, pislik çıkıyor. Sonra kablo rahat giriyor. Diyor ki yedi yüz elli lira yaparım diyor.
Abi sen ne anlatıyorsun ya? Benden o telefonun tamirine bin beş yüz lira ücret istediler. Sen yedi yüz elli yapıyorsan yap. Al hatta ben sana sekiz yüz T L vereyim.
Abi kamera şakası falan mı yapıyorsunuz?
Abi akşam akşam ne şakası ya? Gözünü seveyim. sekiz yüz lira veriyorum, yap işte.
He, şaka değil yani. iki, dört, altı, sekiz. Ulan hakikaten sekiz yüz lira vermişsin. Tamam yaparım o zaman. on beş dakika sonra gel.
on beş dakika mı? Abi diğer telefoncular iki saate yaparım dedi. Sen o sekiz yüz lirayı hak etmiyorsun. iki yüz lira daha veriyorum, sen bin lira hak ediyorsun. on beş dakika sonra geliyorum, ben buralardayım.
Allah Allah. Şaka mı lan bu? Soketi temizleyeceğiz dedik. Adam beni yanlış anladı. İyi bari şöyle temizleyeyim de. Havadan bedavadan bin lira kazandık. Ne diyeyim? Kendi kendini öptürüyor arkadaş ya. Heh, olay bu. bin liraya beş dakikada tamir. beş dakika bile sürmedi.
Abi hazır mı cihaz?
Hazır kardeşim ya. Buyur. Dört dörtlük çalışıyor. Bak kablo tam giriyor. Şöyle şarj oluyor. Heh, güzel haberler al.
Sen var ya adamın dibisin ya, adamın dibi. Şu telefoncular var ya, senin eline su bile dökemez. Gel sen yemek ısmarlayayım.
Abi sağ ol ya. Karnım aç da şimdi dükkanı bırakıp gidemem. Vallahi sana afiyet olsun. Yemiş gibi oldum.
Kapat dükkanı gidelim, sana bir beyran ısmarlayayım.
Gerçekten sağ ol ya. Vallahi yemiş kadar oldum. Başka bir zaman inşallah. Şimdi dükkanı kapatıp gidemem. Daha kapanışa bir saat var vallahi.
Ya gel vallahi ısmarlayacağım ya.
Vallahi inan karnım da çok aç ama gelemem vallahi. Dükkanı bırakıp gidemem. Şükrü de aşağıda. Tek başımayım zaten. Gidemem, kusura bakma.
Ya benim sana kanım çok kaynadı. Al şu üç yüz lirayı. Dükkana yemek söyle. Ne istersen ye. Hadi hayırlı işler, iyi akşamlar.
Allah Allah. Şaka mı lan bu? Ulan ne iyi insanlar var ya. Vallahi tertemiz, iyi kalpli insanlar da varmış ya.
Korkma korkma.
Abi ödümü patlattın ya. Ne oldu?
Ulan daha ne olacak?
Ne oldu abi ya?
Sen bu telefonu tamir ettin ya. Ben sana içecek parası vermeyi unutmuşum.
Abi gözünü seveyim. Verme o içecek parasını. Yüreğime indiriyordun. Vallahi ya.
Yok, vereceğim yüz liranı. Hadi helal hoş olsun.
Bu neydi lan şimdi akşam akşam? <laughs> Allah Allah. Ulan Şükrü olsaydı ona bir tavuk döner alırdım ama neyse. Ben gideyim bonfile söyleyeyim kendime.